Bir fuara götüreceğiz şimdi sizleri sevgili izleyenler. Albert Genau markası iki yeni sistemle Avrasya Kapı ve Pencere Fuarı'nda görücüye çıktı sevgili izleyenlerimiz. Türkiye'nin en büyük cam balkon firması Albert Genau dünyanın 86 ülkesinde faaliyet gösteriyor. Fuara götürüyoruz şimdi sizi.
Albert Genau, Avrasya Kapı ve Pencere Fuarı'nda boy gösterdi. 200'den fazla kesim temsilcinin katıldığı Avrasya Kapı ve Pencere Fuarı'na her yıl olduğu gibi bu yılda ilgi yoğundu. Türkiye'deki en büyük cam balkon firması Albert Genau da fuara veranda ve biyoklimatik pergola sistemleriyle görücüye çıktı. Biyoklimatik pergola ile bahçe, teras, otel, restoran, kafe üzerine esnek uygulama alanlarına sahip yenilikçi bir sistem sunuluyor. Bu sistemle güneş ışığı ve hava akışı istenilen derecede denetim altına alınıyor. Albert Genau kendi tasarımlarıyla dünyanın 86 ülkesinde 700'den fazla üretici bayi ve alt bayilerle birlikte 1500'den fazla satış noktasında hizmet veriyor.